Bir anda sesler, net o anlaşılan sesler uğultuya dönüştü. Ortam fluleşti. Bir boşluğun içinde etrafını bir tabaka kapladı ve her şey kapandı. Sadece bilinçsiz bir şekilde birilerinin bizi bir yerlere doğru götürdüğünü hissettim. Tam anlamıyla bu ne demek, ne oluyor anlayamadık. Dışarı çıkartıldığımızda, şöyle durduğumuzda işte hani o acının kimsenin yaşamasını istemem. Tam sol göğsümün altındaki o büyük acıyı hissettim. Köz gibi bir şeydi.
Zor, gerçekten zor. Yani dediğim gibi on dokuz yıl beraber arkadaş gibi büyüttüm. O gidince çok boşlukta kaldım. Her gün hiç aklımdan gitmiyor zaten. Zor.
Bizim bir aslında selamlaşmamız vardır Umut'la. O benden boyca yüksek ya. Sarılırız. E, onda sportif olduğu için kaburgaları, ben de çok kiloluyum, kaburgalar birbirimize değer. Ve ben bunu çok severim, çok da özlediğim en çok şey budur. Umut otuz Mayıs iki bin bir yılında doğdu. Her anne baba gibi de çocuğunun gelişimini, yeteneğini ve başarısını büyütecek gözlemlere baktık. Ve Umut bize şöyle bir çalışmayla geldi. Dedi ki baba ben bir bisiklet istiyorum. Tabii her çocuk kendince bisiklet ister. Ve zor şartlarla bir bisiklet aldığımızda Umut bisiklet topluluklarıyla da görüşmeye başladığında yavaş yavaş gözlemlediğimizde değişimini fark ettik. Daha duyarlı, daha insancıl, daha yardımsever, daha sakin olduğunu fark ettik. Sonra bize bir gün bir çalışmayla geldi. Dedi ki baba dedi, Ankara'da elli beş kilometrelik muazzam bir bisiklet yolu projesi var. Bize dedi ki sporumu geliştirebilmem için, yarışlara daha etkili çalışabilmem için şu segmentte bir bisiklet istiyorum. Üniversiteyi kazandığında biz öderiz, kazanamazsan işe girersin, sen ödersin diyerek bu bisikletini aldı. Bisiklet şehir dışından bir yerden aldı, geldi. Babacığım dedi şöyle seni odama alayım dedi. Gel gösterelim. Tekeri çeviriyor, işte diyor şurası karbon, şurası şu, bu falan.
Bak diyor, sesi nasıl çıkıyor nasıl?
Ettik. Tamam dedim. Yarın dedim işte bahçeye gideceğiz. Baba dedi yarın ben gelmeyeyim. Bisikletimle arkadaşlarımla antrenman yapacağım. Çünkü gösterecek. Yani kendini ifade ettiği şekilde bisiklet olacağını onu gösterecek.
Ama dedi hafta sonu iki gün senin, sana yardım edeyim. Dedim bak Umut, yarın gelmesen hafta sonu senin canını okurum. Tamam baba dedi. Tamam git. Ve gitti. Umut'la ilgili olan bahçemizde otururken on beş Temmuz akşamı ben bunu hissettim. Etrafıma baktığımda telefonum yoktu. Eşime dedim Asuman telefonun nerede? Bir dedim Umut arar mısın? Çaldı çaldı açan olmadı. Yanındaki arkadaşını aradığımızda önce açmadı, sonra açtığında biz dedik kaza yaptık. Hastaneye gidiyoruz. Ve çıktık, hastaneye geldik. Hastaneye geldiğimizde bahçeyle hastane arası yaklaşık elli beş kilometre. Hastaneye geldiğimizde bir odaya soktuklarında ben ısrarla Umut'u arıyorum. Bu odaya Umut sığmaz ki dedim. bir seksen yedi boyunda kocaman bir adam. Pandemiden dolayı herkes maskeli kıyafetli olduğu için kim nedir tam anlayamıyorum. Bir doktorun tıbbi terimlerle bir şey anlatmaya çalıştığını anladım. Aslında söylemek istediğini anladık ama o terimlerin bize yabancı olduğu için anlamamış gibi ısrarla sordum. Ne demek istiyorsun? Ve bir yerden sonra sustu. Bir anda sesler, net o anlaşılan sesler uğultuya dönüştü. Ortam fluleşti. Bir boşluğun içinde etrafını bir tabaka kapladı ve her şey kapandı. Sadece bilinçsiz bir şekilde birilerinin bizi bir yerlere doğru götürdüğünü hissettim. Tam anlamıyla bu ne demek, ne oluyor anlayamadık. Dışarı çıkartıldığımızda, şöyle durduğumuzda işte hani o acının kimsenin yaşamasını istemem. Tam sol göğsümün altındaki o büyük acıyı hissettim. Köz gibi bir şeydi. Hala ara ara bunu çok derinden hissederim. Yanmaya başladığını ama bir şey yapamadığımı, ağlayamadığımı, sesimin çıkmadığını fark ettim. Evimize geçtik. Ertesi gün defin işlemleri başlayacak. Biz hala Umut'un varlığıyla yokluğu arasında nerede? Tam anlamıyoruz. Bir koşturmaca, bir kargaşa var evin içerisinde. Herkes evden çekildiğinde bizim bir vedalaşma noktamız vardı evimizde. <clears throat> Şehir dışına kim çıkarsa oraya kadar yürürüz, metroya bindiririz ve oradan el sallarız. Eşimle birlikte herkes evden çekilince oraya geçtik. Biz ne yapacağız dedik.
Nasıl yaşayacağız, nasıl katlanacağız, nereden başlayacağız?
Umut'a hamileyken ben on dokuz yaşındaydım. on dokuz yaşında dünyaya getirdim Umut'u. O yüzden yaş bir şeyimiz yoktu. Umut'la beraber büyüdüm diyebilirim. Beraber oyunlar oynardık. Gittiğimiz yerler hep beraber arkadaş gibiydik. Her şeyimiz beraber yapardık. Üniversiteye hazırlanırken hatta şey, beraber hazırlanıyoruz üniversiteye. Sınavına şey derdim, Umut beraber girelim. Ben de gireyim sınava. Nasıl olsa seninle beraber ben de çalıştım. Her şeyimiz beraber, mutfağa girerdik, beraber yemek yapardık. İşte Umut mesela tuzu hep Umut doldurdu. Umut gittikten sonra o tuzluk bir buçuk sene hiç kullanmadık. Dolduran yoktu. Umut çok her şeyle, her anlamda çok eksik bıraktı. Biraz önce dediğim gibi Umut kamerayı, iletişimi çok severdi. El, elimizde, internetimizde, bir telefonumuzda bir sorun olsun ya da televizyonda bir yerde bir sorun olsun, Umut direkt halleder, yapabileceği bir şeyler. Her, her şey elinden gelirdi. Ama o gittikten sonra biz çok boşlukta kaldık.
Mesela ben bir gün Asuman bisikletin yerini değiştirmiş. Ayağımı attığım zaman tekerine değer. Ayağımı attım değmedi. Bir sıçradım. Dedim nereye gitti? Yani çünkü ya kol mesafemde ya ayak mesafemdedir. Ben, bu benim hoşuma gidiyor. Kalktığım zaman şöyle parmağımı değerim. Bir şey ne derler? Temas. Sanki Umut'la bir temas gibi. Bir sıçradım. Bisiklet nerede? Asuman bugün bu tarafa koymuş. Dedim bir dakika benim değiştirme, bu burada duracak. Benim el mesafemde.
Bir gün şey Asya doğdu. Kızımız doğdu. Hep Asya ile ilgileniyorum, ilgileniyorum. Bu sırada biraz Umut'u şey yapmışım haliyle, ihmal etmişim. Bir gün dedim ki As- Asya'yı babasını bırakalım, Umut'la beraber dışarı çıkalım oğlum seninle. İşte A V M'ye gittik. Biraz dışarıda parklarda dolaştık. Anne diyor biz bayağıdır seninle bir şeyler yapmıyormuşuz. Yani orada birbirimizi bayağı unuttuğumuzu hep o aklıma gelir zaten. Ben o günlerde niye Umut'u çok ihmal etmişim? Farkında değilim. Ama şimdi hala şeydir, içimdedir onlar. Dediğim gibi on dokuz yıl beraber arkadaş gibi büyüttüm. O gidince çok boşlukta kaldım. Her gün hiç aklımdan gitmiyor zaten. Bilmiyorum. Zor.
Ve şunu söyledik. Yaz kısmı bitti, mücadele kısmı başladı. Ve yirmi altı Temmuz'da Türkiye genelinde ve Ankara'da büyük bir bisikletli eylemi yapıldı. Bisikletli ölümlere son, bisikletli ölümler dursun diyerek <clears throat> Kurtuluş Parkı'ndan Anıt Park'a kadar bir sürüş gerçekleşti. Ve biz de şunu dedik. Bu eylem <clears throat> bu amaçla düzenleniyorsa biz de aile olarak en önde olmamız gerekiyor. Yürüyecek, ayakta duracak halimiz yok.
Ben eşimin koluna girdim, o benim. Birbirimize tutuna tutuna Kurtuluş Parkı'na gittik. Orada onlarca, yüzlerce bisikletliyi gördük. Hepsi kader demiyorum ama Umut'un kaderiyle aynı şeyi yaşayabilecek potansiyeldeler. Eşim de benim de ilk sosyal medyalarımız Temmuz ayında açıldı. İnternetimiz, Instagram'ımız <clears throat> ve diğer kuruluşlar. Ve buralardan sesimizi duyurmaya çalıştık. Ve karşılık da gelmeye başladı Türkiye'nin birçok yerinde. Bununla birlikte, pandemiyle birlikte bisiklet kullanımı arttığı için ölümler de aynı orantıda artmaya başladı. Artık sayı saymaya başladık. Bu hafta üç, bu hafta dört, bu hafta beş, haftanın altı olduğu günler olmaya başladı. Birçok aile çocuklarının yaşadığı odaları, mezarlıkları tapınak haline getirmişti. Tıpkı yorganını sabah bıraktığı şekliyle bozmadan bırakmışlar. Birçok aile ağır ilaç, depresyon ilaçlarıyla, kimi aileler gece gündüz alkolle, kimileri ise maneviyat anlamında dini yönden kendilerini kapatmıştı. Bunlar yaşayan birer ölülere dönüşmüşlerdi.
Umut Gündüz tabii on dokuz yaşında çok genç bir arkadaşımız. Yani onun haberi bizi, beni gerçekten çok sarstı. Hani korkutmadı mı? Korkuttu tabii ki. Yani hani her çıktığımda o süreçte bir tedirgin oldum. O tedirginliği yaşadım. Yani herhangi birisine de zarar gelebilir diye düşündüm. İşte ama dediğim gibi her şey e, bilinçte bitiyor. Herkes, herkesin başına her yerde her şey gelebilir. Dolayısıyla dedim ki biz vazgeçmeyeceğiz. Umut gibi başka arkadaşlarımız da e, ölmesin diye e, bu yolu daha da güçlü kılacağız. Yani bisikletlerimizle sesimizi duyurmaya devam edeceğiz.
Aileler iki türlü ölüyordu. Birincisi o acı haberi aldıkları gün, işte bizim on beş Temmuz akşamı aldığımız gün, o fluleşen o hayatımızın bambaşka noktaya evrildiği gün. İkincisi ise mahkemedeki karar günüydü.
Bunun artıları ve eksileri de var. Ee, birçok arkadaşımızı bisiklet kazasında kaybettik. Bunlardan biri de benim kuzenim. Ee, on üç yaşındaydı. O da böyle bana özenip gidip halamlara bisiklet aldırmıştı. Daha böyle yeni, işte heyecanlı. Böyle kaskını takıyordu, işte dizliklerini takıyordu. Hani böyle tamamen korunup çıkıyordu aslında yola. Ama bazen böyle kötü şeyler yaşayabiliyoruz. Ee, tam da burada bisiklet sürerken kazanın olduğu yerde şu an. Bir motor ona çarptı ve bir ay boyunca komada kaldı. Yani normalde zinciri atmış. E, motorcunun da çok suçu var mı yok mu açıkçası çok bilmiyorum. Çünkü ne yapacağını bilememiş adam. E, bir ay sonra onu kaybettik.
Ve Ankara'da yirmi birinci yüzyılda Türkiye'nin, Ankara'nın ilk bisiklet yolu açıldı. Bu bisiklet yoluna kamuoyunun da çabası ve desteğiyle Umut Gündüz'ün adının verilmesini talep ettik. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi de bu anlamda bizi geri çevirmedi. Milli Kütüphane'den Beşevler metrosuna kadar olan Ankara'nın o elli beş kilometrelik ilk bisiklet yolunun ilk etabına Umut Gündüz Bisiklet Yolu'nun adı verildi. Umut'un ölümüyle birlikte o iki yüz elli sekiz bisikletliyi duyduğumuzda şaşkınlığımızı yani saklayamadık. Bir şey daha duyduk. Umut'un anmasına geldiğimizde bir beyaz bisiklet vardı. Bazı şeyler işte biz de kendimize kızıyoruz. İlk kez karşılaştık. Nedir bu dedik. Hayalet bisiklet dedi. Nerede bir bisikletli ölürse onun anısına bu beyaz bisiklet bulunduğu yere, hayatını kaybettiği yere konulur. Ve biz bu bisikleti Umut'un hayatını kaybettiği yere değil, onun bir hatırası, onun bir anısı olarak saklıyoruz. Ve Türkiye'nin birçok yerinde de buna benzer bisikletler hayatını kaybettiğinde yapılan anmada, etkinlikte de bu beyaz bisiklet konuluyor o bulunduğu noktaya. Böyle bir anlamlı ifadesi var. Ve bizde de Umut'un bisikleti, beyaz hayalet bisikleti duruyor. Onun bahçesinde, <clears throat> onun ağaçları diktiği alanında ve her sabah, her akşam camdan, kapıdan kafamı uzattığımda o beyaz bisikletini görüyorum. Onunla birlikte Umut'u hatırlıyoruz.